Uzaylı geliyor, uzaylı geliyor.
Abla yardım et, çekemiyorum.
Çabuk, çabuk.
Çabuk. Uzaylı geliyor, uzaylı geliyor.
Uzaylı geliyor, uzaylı geliyor. Baba, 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 baba.
Aa, ne oldu? Ne oldu?
Baba, baba biz markete gitmiştik, uzaylı bizim peşimize takıldı.
Ne oldu?
Evet.
Uzaylı peşinize mi takıldı?
Evet.
Aa, uzaylı peşimize takıldı diyor.
Bak biz ne güzel şeyler almıştık.
Aa, neler almışsınız?
Çadırda yiyecektik.
Hayır, bakın beni kandırıyorsanız çok kızacağım.
Hayır baba, hatta
Hayır. Kapıda hatta.
ben bunu sürükleyemedim. Ablam da bana yardım etti, kaçtı.
Nerede peki şu anda nerede? Aa, asansörde diyor.
Asansörde.
Buraya mı geliyor? Aa, bunları görmüş.
Baba hatta asansörde.
Aa, bunları gör. Aa, abur cuburları gördü.
Baba hatta bakayım.
Aa, bakayım diyor.
Baba içeri giriyor.
İçeri mi girdi?
Evet.
Aa, Nisa içeri girdi diyor.
Baba içeri girmişti.
Evet.
Ya siz de bunları niye böyle açıkta getirdiniz? Poşetin içine koysaydınız.
Evet baba içeri girmiş.
Baba ne yapayım?
Uzaylı bunları gördüyse.
Taşıyamadık.
Uzaylı bunları gördüyse şimdi canı isteyecek.
Girme de görürdü ki.
Bunları gördüğü için canı istemiştir. Onun için peşinize takılmıştır. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi?
Baba çadır çadır çadır.
Ne çadırı?
Çadır var.
O çadırı ne zaman kurdunuz?
Evet.
Aa, şuna bakar mısınız?
Hadi.
Bir de çadırı kurmuşlar.
Evet hadi.
Peki o zaman saklanın içine. Nisa çadırı aç.
Baba ben bakacağım, siz bunları koyun.
Nisa çadırı aç. Bak.
Baba, baba çadırı açamıyorum.
Aa, bakacağım diyor. Aa, çadırı açamıyorum diyor.
Baba. Baba geldi.
Aa, girdi diyor ya.
Bak orada.
Aa, içeri girdi diyor. Nisa çadırı aç.
Baba açamıyorum.
Aa, Nisa da çadırı açamıyorum diyor. Ha, nerede?
Baba kapı.
Göremedim. Aa, orada bakıyor. Nisa çabuk ol. Çabuk ol.
Baba ben kapıyı tutuyorum.
Abur cuburlarımızı yiyecek.
Kapıyı ittiriyor.
Abur cuburlarımızı yiyecek Nisa o.
Baba açtım.
Açtın mı? Abur cuburları yemeye geldi bu ya.
Koş.
Biz vermek istemiyoruz ama. Bir sürü para verdik bunlara. Melisa, Melisa.
Baba ben kapıyı tutuyorum.
Tamam Melisa kapıyı tut. Ben sana 3 dediğim zaman kapıyı bırak, tamam mı? Ya arkadaşlar uzaylı geldi. Abur cuburlarımızı yemek istiyor. Bir sürü para verdik bunlara.
Evet.
Aa Nisa senin öbür kapı açık.
Aa.
Sen öyle baba.
Orayı kapat. Çabuk çabuk.
Siz kapıları kapatın, ben de tam kapatacakken girerim.
Tamam. Tamam Melisa sen kapıyı tut. Melisa kapıyı tutuyor musun?
Tamam tutuyorum.
Sımsıkı tut. Hadi Nisa orayı kapat, burayı kapatacağız çünkü. O bir sürü de para verdik bunlara ya.
Ya biraz hızlı olun, kapıyı itiyor.
Arkadaşlar bir sürü para verdik bunlara. Abi bakar mısınız neler almışlar? Doritos, o meyve suyu, o çereza, o bonibon.
Baba kapıyı itiyor.
Aa, şuna bak ya, bir sürü şeker çikolata da almışlar.
Kapıyı itmeye çalışıyor.
Kapıyı bitiyor.
Evet.
Oo, ne kadar güçlüymüş bu.
Baksana.
Tamam tamam anladım. Nisa çabuk ol, kapat. Kapattın mı? Kapattık. Melisa ben sana 3 dediğim zaman bırakıyorsun kapıyı, tamam mı? Çadırın içine girip kilitleyeceğiz kendimizi. Evet, sonra da uzaylıyı yakalayacağız. O uzaylıyı bugün yakalayacağız Melisa, tamam mı? Evet, 3 dediğim zaman Melisa bırakıyorsun. 1, 2, 3 bırak. Melisa bırak, gel. Gir gir. Hadi abur cuburları kurtaracağız.
Baba gir. Evet.
Kapıyı kapat.
Kapat.
Nisa kapıyı kapat.
Kapat.
Kapat kapat kapat.
Baba, baba geliyor, oradan gördüm.
Geliyor mu? Aa, içeri girdi. Aa, içeri giriyor. Gelsin gelsin, yakalayacağız onu şimdi. Abur cuburlarımızı almak neymiş göstereceğiz ona. Bir şeyimizi alamadı değil mi?
Evet.
Eksik var mı? Her şey tam değil mi?
Düşmedi düşmedi, hayır.
Düşmedi dökmediniz de.
Baba bir kapıya bakacağım.
Ne oldu? Aa, bak bakayım. Ne oldu?
Abla.
Ne oldu?
Sen kapıyı açık bırakmış mıydın?
Kapıyı mı açık bıraktınız?
Hayır.
Hayır, kapıyı tutuyordu.
Baba ama kapı açık.
Kapı açık mı? Kapı mı açık?
O kapı açık. O zaman?
Baba içeri girmiş olabilir mi?
İçeri.
Evet baba.
Gitmediğine göre içeri girmiştir. Herkes yanına alsın. Bu malzemeleri yanınıza alın.
Dökün dökün.
Evet. Yanınıza alın onları. Dökün buraya. Vermeyeceğiz uzaylı. Malzemeler bizim. Abur cuburlar bizim. O bir de bana sürpriz yumurta. Benim istediğimi almışsınız ha. Nacho bak. Ha nerede?
Baba konfeti.
Aa konfeti. Aa bir saniye, konfetiyle patlatabiliriz.
Aa, evet baba.
Aa evet. Konfeti patlatalım.
Baba.
Evet.
Uzaylılar korkar mı bundan?
Aa çekinebilir belki.
Kurtar.
Belki çekinebilir değil mi?
Evet.
Konfeti. Hayatında belki kafasına konfeti böyle atan olmamıştır. Değil mi?
Hadi
Yani
Aynen.
deneyelim.
muhtemelen %100 olmuş.
Deneyelim. Dur nerede? Önce bulalım da yakalayalım da, dur bir saniye. Nisa 3 dediğim zaman kapıyı açacaksın, tamam mı? Karşımızda durduğu anda konfetiyi patlatacağız, tamam mı? Evet.
Şunları.
Melisa, Nisa konfetiyi tuttu. Sen kapıyı aç.
Tamam şunları.
Hem konfetiyi tutup hem kapıyı açamaz.
Ha tamam.
Tamam abur cuburlar ben de zaten burada emniyette.
Tamam.
Sen kapıyı açacaksın.
Tamam.
Melisa 3 dediğim zaman açıyorsun kapıyı. 1, 2. Açalım bakıyorum. Nisa tam karşımıza gelince konfetiyi patlat, tamam mı?
Baba açayım mı?
Baba fermuarı açtım.
Açtın mı? Oh, bir saniye. Aa, dur. Melisa, Nisa gördüm.
Ne?
Uzaylıyı gördüm.
Gördün mü?
Hey uzaylı, ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Baba.
Abur cubur vermeyiz sana.
Evet.
Bunlar bizim.
Evet.
Ya bir şey diyeceğim, aklıma bir şey geldi. Bir tane versek gider mi?
Hayır baba vermeyelim. Biz bunlara kaç lira verdik?
O zaman ya bir sürü para verdik Melisa bunlara, doğru söylüyorsun ama bak bak.
Baba bari bunu verelim.
Ha, en değersiz olan hangisi? En değersiz.
Evet bu.
Tamam bunu.
4 tane var bunda.
Tamam bunu vereceğiz bunu. Evet Nisa alttan fermuar aç, küçük bir yer aç. Bak uzaylı, sana ne veriyoruz?
En pahalı şeyi verdik değil mi?
Evet konfetiyi bana ver. En son konfetiyi patlatacağım kafasında. Hey uzaylı, bak sana alttan ne verdik? Alttan ne verdik?
Aa,
O konfeti elinde dursun da patlatalım şöyle.
baba attım.
Attın mı?
Kafasında bırak.
Attın mı? Hey yeter mi? Tamam gidiyorsun değil mi?
Evet yeter mi?
Gidiyor musun?
Baba verdim.
Verdin mi? Tamam. Hey uzaylı, al meyve suyunu git. Gidiyorsun değil mi?
Evet.
Bak gitmezsen konfeti patlayacak o tarafta. O gitmeyeceğim diyor. Hayır gitmeyeceğim diyor. Bir tane daha ver. Nisa şuradan bir tane daha ver. Al.
Baba iki tane var zaten.
Tamam ver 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 ver. İki tane ver. İki tane ver. Yok bir tane ver.
Baba olmazsa bunu veririz.
İki tane var ondan. Tamam onu da ver. Ya bir tane yok yeter, onu verin ya.
Hayır.
Onu verince gidecek zaten.
Değil mi?
Hadi uzaylı bak bir tane daha verdik sana.
Bence de inşallah.
Hadi al onu git. Gidiyorsun değil mi?
Hayır diyor.
Aa, hayır diyor, hala hayır diyor.
Ya baba ne verelim başka?
Melisa, Nisa ya kaç tane vereceğiz daha? Neyse şuradan al şu pembe.
Baba bana.
Aynen o değersiz, onu al.
O 4 tane var ondan.
Onlar kaç lira? Onlar 2-3 lira falan. Ucuz onlar.
Aynen.
Verelim gitsin.
Baba attım.
Attın mı? Tamam. Al bak sana ne attık oradan? Eti puf attık. Hadi onu da al git.
Baba olmazsa da bunu veririz.
Gittin mi? Yok gitmeyeceğim diyor hala.
Onu seviyorum. Kalsın bu.
Gitmeyeceğim diyor. Ya çok sinirlendim. Konfetiyi patlatacağım. Neyse şu değersiz olanı da ver. Onu da ver.
4 tane var ondan. Tamam bu son.
Onu da ver. Onu da ver. Almazsa bunu yakalayacağım. Zaten konfetiyle yakalayacağım uzaylıyı. Attın mı onu da? Tamam. Uzaylı onu da al git hadi. Bak kaç tane verdik.
Evet.
Gidiyorsun değil mi?
Evet yani kaç tane verdik?
Gitmiyor Melisa bu. Gitmeyeceğim diyor. Hayır diyor. Ya ben, yok mu başka değersiz bir şey?
Baba bari bunu da verelim.
Ya onu da ver tamam, hadi onu da ver.
Onlar kaç lira?
Ver. Bilmiyorum onlar da 4-5 lira falan da herhalde.
Baba attım attım.
Attın. Tamam onu alıp gidiyorsun değil mi uzaylı? Gidiyorsun yeter değil mi?
Ha, yetmez mi?
Baba ben bunu atıyorum.
Ya bu yetmez diyor. Ya bu iyi mi kötü mü anlamadım.
Baba bak.
At at çabuk onu da at. At onu da.
Attım.
Tamam bak sana bir eti puf daha geldi.
Attım.
Evet.
Tamam hadi onu al gidiyorsun değil mi? Aa, gitmiyorum diyor ya. Gitmiyorum diyor hala. Tamam ben yakalayacağım onu. Şimdi Nisa bunları veremem artık.
Tamam.
Bu kadar.
Şimdi.
Hayır. Tamam ya onu da ver. O benimdi.
Onu da onu da.
Eğer onu da alıp gitmezse o zaman bak şimdi ben onu ne yapacağım. At onu da. Bak uzaylı sana ne geldi? Toy box sürpriz yumurta. Kimse kimseye vermez ona ha. Bak kıymetimizi bil.
Yani.
Heh, aldın gidiyor musun? Gitmeyeceğim diyor ya. Vallahi hak etti.
Şimdi veriyorum.
Hayır hiçbir şey vermiyorum. Bu dakikadan itibaren ona hiçbir şey vermiyorum, tamam mı? Yakalıyorum şimdi. Konfetiyle yakalayacağım.
Kapattım baba.
Kapat orayı. Burayı da kapat. Burayı da kapat Nisa. Konfetiyi patlatacağım şimdi, göreceksiniz. Hazır mıyız? Arkadaşlar evimize uzaylı geldi. Nisa ile Melisa'nın abur cuburlarını istiyor.
Evet.
Birkaç tane verdik gitmedi. Hepsini istiyor. Biz de sinirlendik şu anda.
Baba şurada kaldı ben.
Evet bonibon mu? Hayır yok. Zaten içi bitmiş. Dökmüşsünüz onu yolda. Evet. Evet biz de ne yapıyoruz? Hiçbir tane bundan sonra abur cubur vermiyoruz.
Evet.
Bu an itibariyle konfetiyi uzaylının kafasında patlatacağım.
Evet. Baba şöyle böyle.
Evet. Evet öyle patlatacağım. Hazır mıyız? 3 deyince başlıyorum.
Tamam.
Ben şu Melis arkamdaki kapıyı aç. Melis arkamdaki kapıyı aç. Çabuk çabuk çabuk. Nisa uzaylı duruyor mu orada?
Baba açtım.
Bak bakayım şuna, hazır mı? Patlayacak şekilde getir. Hazır mı?
Hazır hazır.
Hazır tamam. Arkamdan gelin. Beni yalnız bırakmayın. Bak şimdi uzaylıyı nasıl yakalıyorum. Nisa, Nisa neredesin?
Nisa gel. Gel burada.
Arkamdan gel. Beni takip et. Beni yalnız bırakıyorsunuz. Konfetiyi patlatacağız. Uzaylının kafasına doğru atacağım bunu.
Wow.
Direkt ne yapıyoruz biliyor musun? Uzaylının kafasına patlatıyoruz bunu. Atıyoruz, girdiriyoruz. Aa, çadırın içine sokacağız onu. Tamam mı? Aynen.
Evet, arkadan kaçması zor olur.
Deneyler yaparız. Evet deneyler yaparız.
Evet.
Onunla bilimsel çalışmalar yaparız.
Evet baba.
Evet. Nereden geldiğini falan araştırıyor.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar hazır mıyız? Uzaylının kafasına konfeti atacağız ve yakalayacağız. İlk defa bir uzaylı. Kapı sesi mi geldi? Kapı sesi geldi. Vallahi kapı sesi geldi. Hazır mıyız? 3 dediğim zaman. Nisa dikkat et, çabuk kalk.
Nisa dikkat et. Hadi baba hazırız hazırız.
Nisa kalk.
Baba kaçtım.
Nisa kalk. Eksilmeyelim, 3 kişiyiz.
Evet.
Hazır mıyız? 3 dediğim zaman çıkıyoruz.
Tamam.
1, 2, 3. Hop çıkın.
Kaç yakaladım.
Tutun. Patlatın konfetiyi.
Yakaladım.
Ha.
Baba nerede?
Baba bu Baba.
Bu ne ya? Aa, bizim abur cuburlar nerede?
Baba içinde.
İçerideydi.
Buradakileri almış.
İçinde baba.
Baba!
Ne oldu?
Baba yok.
Yok artık.
Bunu bırakmış.
Bunu mu bırakmış?
İçinde bu yok.
Onu eğer var ya o uzaylı bir yakalarsam onu ne yapacağımı biliyorum ona. Bir saniye. Bir kapı kapalı.
Baba.
Kaçmış.
Aa, kapı kapalı.
Baba bahçedeydi.
Bahçede uzaklaşmadan yakalayalım.
Evet.
Koşun, kandırdı bizi. Uzaylı bizi kandırdı. Koşun, yakalayın onu. Ne oldu?
Bir karton ket geliyor.
Karton ket mi geliyor?
Evet.
Nereden karton? Aa, Melisa, Nisa, Abdullah nerede? Oh.
Serkan abi, Serkan abi karton ket geliyor.
Abdullah buradaymış. Kim geliyor? Melisa, Nisa nerede? Yanınızdaydı.
Baba Karton ket geliyor.
Kim geliyor? Karton ket mi geliyor?
Karton ket.
Nisa'yı ne yaptın? Nisa'yı niye bıraktın? Ne oldu Nisa?
Baba karton ket geliyor.
Karton ket mi geliyor?
Evet.
Aa, gördüm orada. Orada. Kıpırdamayın. Kıpırdamayın. Nisa, Abdullah, Melisa, İbrahim kıpırdamayın. Hadi git.
Baba orada.
Melisa, Nisa, Abdullah, İbrahim bu tarafa geliyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi aklına?
Arabaya kaçalım.
Arabaya kaçalım. Doğru söylüyorsunuz. Arabaya binip kaçıyoruz. Koşun. Binin çabuk geliyor. Çabuk geliyor. Binin binin. Arkamda. Geliyor geliyor. Çabuk ol. Nisa dışarıda kaldın.
Baba geliyor.
Geliyor mu hani? Nisa gördüm. Bir çabuk bin. Gördüm bu tarafa doğru geliyor. Aa zıplıyor. Zıplıyor. Aa en iyisi arabaya binip kaçalım. Aa buradan gideceğiz ama. Bindiniz mi? Bindiniz mi?
Bin bin bin.
Bindik.
Bindiniz mi arabaya?
Çabuk bin, çabuk bin.
Geliyor ya bu tarafa geliyor. Dur arabaya bineyim dur. Evet bindim. Kemerlerimizi bağlayalım. Evet tamam. Gidiyoruz. Aa nerede bu?
Baba.
Baba yok.
Nerede? Görmediniz mi?
Kaybolmuş.
Baba nereye gitti?
Kaybolmuş.
Aa, önümüzdeydi.
Burada değilse nereye gitti?
Arkada olabilir mi? İbrahim bir baksana arkada görebiliyor musun? Var mı? Abdullah senin tarafından mı görüyor musun?
Bakayım.
Bak Abdullah.
Yok.
Yok mu? Melisa senin tarafında var mı?
Yok.
Orada da yok. Önümüzde olabilir o zaman. Önümüzde. Gidiyorum tamam mı? Gidiyorum öne doğru gidiyorum.
Tamam baba.
Hazır mısınız İbrahim, Abdullah, Melisa, Nisa?
Hazırız.
Öne doğru gidiyoruz.
Hazırız.
Arkadaşlar Karton Ket'ten kaçacaktık. Önümüze çıkacağını düşündük ama.
Evet.
Hadi gidiyoruz. Ben buraya nasıl sığacağım? Bu araba buraya sığar mı?
Baba sağ,
Babası.
Sığar mı? Melisa, Abdullah, Nisa, İbrahim.
sağ, baba sağ. Bence sağ.
Sığar değil mi?
Sar.
Tamam bak sizi dinliyorum.
Baba sağ. Buradan kamyon geçmişim yani.
Öne doğru gidiyorum.
Tamam.
Sağ.
Tamam size güveniyorum ha, sığar dediniz. Hadi gidiyoruz hadi. Hadi araba sığarsın. Şu karton ketin yanından geçip kurtulalım ya. O bir de karşımıza çıkıyormuş orada. Aa şu beyaz arabanın orada.
Aa, baba.
Orada mı? Ne oldu?
Beyaz arabanın orada kocaman gölgesini gördüm.
Aa evet. Beyaz arabanın orada arkadaşlar. Gölgesini gördük gibi sanki. Ama korkmuyoruz, gidiyoruz. Karton ketin yanından geçeceğiz, kurtulacağız buradan.
Evet gidiyor.
Evet hazır mıyız?
Baba hazırız.
Yaklaştık. Evet hazırız.
Hazırız.
Hazırız değil mi?
Hazırız.
İbrahim hazır mısın?
Hazırız.
Abdullah neredesin?
Hazırım. Ben buradayım, buradayım.
Abdullah kayıp. Tamam oradasın.
Hazırım.
Nisa burada hazır. Melisa da hazır.
Ben de buradayım.
Tamam. Şimdi ilerliyoruz. Hadi bakalım. Karton ket arabaya bindik. Hadi gel de yakala bakalım.
Hadi baba yapabiliriz.
Ya arabanın camına zıplar mı?
Baba zıplar mı?
Zıplayabilir ha.
Baba çizer mi?
Tamam o zaman şimdi sıkı tutunuyoruz. Hadi. Nereye kadar geldik? Bak hele bir şey diyeceğim. Arkaya mı geçti? Bu ses nereden geliyor?
Baba.
Hayır bu ses nereden geliyor?
Arkadan ses geliyor.
Bir bak. Bir bak. Melisa bir bak.
Arkadan ses Arkada.
Abdullah. İbrahim görebiliyor musunuz?
Arkada.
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 Arkada mı?
Evet.
Evet.
Arkada mı? Durun bir saniye bakacağım.
Geliyor, buraya geliyor.
Tamam durun hemen çaktırmadan bakıyorum. Tamam bekleyin bir saniye. Orada mı?
Aa geliyor.
Aa Abdullah orada. Abdullah gördün mü?
Orada geliyor.
Gördün değil mi orada?
Evet.
Ama biz arkamıza nasıl geçti Abdullah bu?
Evet ben de bilmiyorum. Çok hızlı herhalde.
Çok hızlı hareket ediyor. O kayboldu.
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 Burada şimdi de.
Nerede?
Burada geliyor. Önümüze çıktı.
Önümüze mi çıktı?
Evet. Aa, önümüzde, çabuk içeri gel. Çabuk.
Önümüzde mi?
Evet, çabuk içeri gel.
Ah, kapıyı açın, geliyorum. Kapıyı açın, kapıyı açın. Geldim, geldim, kapıyı açın.
Gel gel.
Nisa, Melisa, İbrahim, Abdullah burada mısınız?
Evet.
Biraz önce arkada gördük değil mi Abdullah?
Evet.
Arkada gördük biraz önce.
Önde.
Ne ara önümüze geçti? İnşallah önümüze zıplamaz. Ön cama zıplarsa var ya camı kırar mı? Yok ya, sanmıyorum, o kadar güçlü değildir.
Baba kırar.
Evet, hazır mıyız? Gidiyoruz.
Evet.
İbrahim, Abdullah, Karton Ket, bekle bizi, geliyoruz.
Evet.
Hadi. Araba çok hızlı hareket et. Aa, burada mı? Ya bir oradan çıkıyor, bir buradan çıkıyor ya.
Arkada olabilir mi bakalım?
Yok dur bir saniye. Gideceğim. Aa. Nerede bu? Görebiliyor musunuz? Etrafa bakın, görebiliyor musunuz?
Hayır.
Baba.
Hayır.
İbrahim arkada. İbrahim, Abdullah.
Yok. Hiçbir yerde yok baba.
Yok mu?
Hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde yok değil mi? Eminsiniz. O zaman biraz daha devam edeyim.
Yok. Evet.
Biraz daha devam ediyoruz.
Evet. Ama dikkatli.
Hadi. Dikkat edeceğiz. Aynen. Doğru söylüyorsun. Hadi şuradan gidelim.
Baba.
Hah. Ne oldu? Ne oldu? Yok yok, burada yok Nisa.
Yok.
Yok yok, burada yok aynen.
Baba arkamızdan çıkarsa.
Yok be. Ah. Aa, arkadaşlar nereye gitti bu?
Evet.
Nereye gitti?
Çok hızlı.
Kayboldu.
Hiçbir yerde yok.
Baba kedi çok hızlı.
Hiçbir yerde yok. Hadi gelin bakalım, inelim aşağıya. İnelim aşağıya da bakalım, hadi gelin.
Hadi aşağı inelim.
Bakıyoruz aşağı. İndiniz mi? Ne ara indim be Abdullah? Ne olmuş? Buradan geliyor ses. Aa, burayı çizmiş.
Çizmiş burayı.
Aa, karton ket çizmiş bu arabanın burasını. Şu bizim arabayı da çizmeden gidelim.
Çabuk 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 binin.
Aynen hızlı. Ah. Bin bin bin.
Baba bindim.
Nerede?
Bindik bindik bindik.
Ne ara bindiniz? Aferin.
Hadi gidelim.
Çok hızlıymışsınız. Geldim. Evet gidiyoruz, tamam mı?
Hadi gidelim.
O arabanın orasını nasıl çizmiş ya?
Evet.
Demek ki var ya, bizim arabayı da yakalasa Abdullah, İbrahim, Nisa, Melisa bizim arabayı da çizecek demek ki. Biz şuradan yavaş yavaş sıvışalım değil mi? Allah, bu ses nereden geliyor? Ana, burada ses geliyor.
Sağ taraftan bir yerden geliyor.
Oo, duvar yıkıldı gibi.
Evin içinde olabilir mi?
Ya asansöre arabayla bir girebilir miyim? Bu ses nereden geliyor?
Karton ket önümüzde.
Karton ket önümüzde.
Önümüzde mi? Nerede? Aa, burada kaçın, kaçın. Burada kaçın. Kaç kaç, bu tarafa geliyor, kaçın. Arabayı bıraktık. Arabayı bıraktık. Kaç kaç. Koş Nisa. Koş. Nisa koş. Bu tarafa geliyor. Çabuk olun. Koşun koşun, geliyor. Ya Abdullah'la İbrahim bizi bıraktı.
Baba. Baba baba.
Aa, ne oldu?
Baba karton ket geldi.
Karton ket geldi, şekerlerimizi istiyor.
Aa, şekerlerinizi ben size para vermiştim şeker alın diye, almışsınız. Aa, şekerleri karton ket mi gördü?
Evet istiyor.
Evet baba istiyor.
Peşimize takıldı baba, ne yapacağız?
Tamam, hayır vermeyeceğiz, vermeyeceğiz.
Ah,
Baba ses geliyor.
Baba ses geliyor.
içeri girdi. İçeri girdi. Durun.
İçeri girdi.
Durun durun. Şekerleri bana ver. Şekerleri bana verin. Verin şekerleri. Bak şimdi şekerlerle nasıl kandıracağım karton keti. Melisa tam kapının önüne geldiği zaman açacaksın, tamam mı?
Tamam.
Ben şekerlerle dikkatini dağıtacağım onun. Sonra da...
Baba inşallah gider.
Hayır, gidecek zaten, göndereceğiz.
İnşallah gider.
Hatta yakalayacağım. Bizi istediğimiz zaman gidecek. Karton keti yakalayacağım ben şimdi.
Evet.
Nerede?
Baba geldi.
Oh, gördüm gördüm.
Baba gelmiş.
Gelsin gelsin, gördüm zaten. Şimdi şekerlerle.
Evet baba.
Evet şekerler, bu şekerler bizim çok işimize yarayacak.
Evet.
Karton keti yakalayacağız.
Evet.
Harikasınız.
Dur baba bakıyorum.
Oh, bak bak. Bak Nisa oradan bak bakayım gelmiş mi? Şekerlerle yakalayacağım. O çilekli şeker de çok güzel duruyor. Gelmiş mi? O geldi. Karton keti yakalayacağız. Durun durun bekleyin.
Evet baba.
Melisa 3 dediğim zaman kapıyı açacaksın, tamam mı? Sen de kapının arkasında kal. Ben de şekerlerle dikkatini dağıtacağım onun.
Tamam.
1, 2, 3 aç.
Baba açtım.
Aa baba gelmiş.
Geldi. Nisa kıpırdama. Evet oradan çıktığın anda seni görür çünkü. Melisa senin yerin çok güzel. Bunları mı istiyorsun? Bunlar için mi geldin?
Baba almak istiyor.
Almak istiyor ama bir saniye dikkatini dağıtacağım ama yakalamaya çalışacağım şimdi. Karton ket bu şekerler için mi geldin? Bak bak burada horozlu var. Burada da çilekli var. Karton ket görüyor musun şekerlerin güzelliğini?
Orasları öyle atmasan.
Yok yok atmayacağım, vermeyeceğim, ona vermeyeceğim ama dikkatini dağıtıp yakalayacağız.
Vermeyelim baba.
Nisa şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun? Nisa beni dinliyor musun? Evet şimdi sen mutfaktan balkondan buradan balkondan çıkacaksın, tamam mı? Nisa balkondan çıkacaksın, karton ketin arkasından dolaşıp evet onu tutacaksın, tamam mı?
Şöyle dolaşacağım.
Sen tuttuğun anda Melisa da buradan önden gelecek, önden yakalayacak. En sonunda ben de yakalayacağım onu, tamam mı? Anlaştık değil mi? Tamam, bir daha anlatıyorum. Nisa balkondan çıkacaksın, dolaşacaksın mutfaktan, tam karton ketin arkasında duracaksın, tamam mı? Ben sana işaret verdiğimde yakalayacaksın. Evet bir, kenardan git. 1, 2, 3. Nisa git. Çok güzel. Nisa git hemen. Karton ketin arkasına geç. Nisa gitti. Nisa gitti. Karton ket görüyor musun şekerleri? Bak bak. Evet Melisa, Nisa oradan çıktığı zaman karton keti yakaladığı zaman sen de buradan ben sana çık dediğimde çıkacaksın ve karton keti önden tutacaksın, tamam mı? Kollarından tutacaksın. Kolundan ben de buradan koşacağım, birden karton keti yakalayacağız. Evet Nisa nerede kaldı? Nisa neredesin?
Ha, neredesin?
Ya mutfağa dolaşacaksın dedik, başka yere mi gitti?
Ya geçemedim acaba.
Aa, kayboldu. O geldi.
Gördün mü?
Hayır hayır geldi. Tamam duyuyorum Nisa. Aa, şu anda tam. Ya, Melisa görüyor musun? Karton ketin arkasında.
Tam arkasında.
Evet tam arkasına geç. Nisa tam arkasına geç. Çok güzelsin. Nisa orada dur. Karton ket bak burada şekerler var. Görüyor musun şekerleri? Karton ket hangi şeker istiyorsun? Melisa sen hazır ol. Ben sana şimdi dediğim zaman çıkacaksın, tamam mı? Karton ket hangi şekeri vereyim sana? Horozluyu vereyim mi? Karton ket bak horozlu var burada. Burada da çilekli var. Görüyor musun? Nisa hazır mısın? Yakala dediğimde yakalayacaksın. Evet dur. Sağa döndü. Sola döndü. Bekle Nisa. Hadi. Dikkati dağıldığı anda yakalayacaksın.
Dikkati dağılmadı. Melisa sen yerinde kal. Evet sen yerinde kal, kıpırdama. Al karton ket al. Al.
Baba aklıma bir şey geldi.
Ya ne geldi? Nereye gitti bu?
Baba ya gitti.
Aklıma bir şey geldi dedi ya.
Baba gitti.
Ne getirmeye gitti? Bir şey getirmeye gitti. Onu anladım da. Karton ket bak bak. Aa, dikkatini dağıtalım şunun Melisa. Görüyor musun şekerleri? Hangisini vereyim söyle sana. Hangisini istersen onu vereceğim. Karton ket bak çilekli var. Çilekli o çok güzelmiş ya. Horozlu var burada da. Bu horozluyu vereyim mi? Sen horozu seversin. Al. Bak ürü. Öter öter bu. Karton ket ötüyor bu.
Baba bu nerede kaldı ya?
Bilmiyorum ki. Daha fazla tutabilir miyiz bu karton keti? Hadi Nisa nerede kaldın? Çabuk gel. Karton ket bak bak şekerlere bak. Nisa çabuk ol neredesin? O geldi.
Geldi.
Geldi. Nisa nereye gittin? Nisa nereye gitti? O elindeki ne? Melisa elindeki ne?
Baba elindeki su. Nazlı su.
Su. Su getirmiş. Ne yapacak? Aa, ne yapacak acaba suyu? Nisa suyu ne yapacaksın? Karton ket bak. Bak bak bak. Baksın buraya da şekere baksın.
Baba ben Nisa ne yapacağını biliyor musun?
Aa ne yapacak? Aa bir şey yapıyor. Aa ne yapıyor? Aa ne yapıyor? Aa ne yapıyor? Melisa ne yaptığını anladın mı? Aa karton kete su döküyor.
Baba ben anlamadım.
Aa karton kete.
Baba kediler sudan korkar.
Aa kediler sudan korkar. Doğru söylüyorsun. Aa döküyor. Dök. Dök Nisa. Ayaklarına dök şunun.
Döküyor ayaklarını ayaklarını.
Aa döktü. Aa döküyor. Evet bacaklarına. Bacaklarına. Aa çok güzel oldu. Aa ne yaptı? Karton kete bak delirdi.
Baba delirdi. Biraz hadi
Dök işte tam zamanı. Evet kediler sudan nefret ediyor. Aa dök. Çok güzel.
dök dök.
Çok güzel. Çok güzel. Ha kal biraz. Aa dur dur çıldırdı. Karton ket ne oldu Nisa görüyor musun?
Baba çıldırdı.
Nisa dur bekle. Hadi gidecek mi?
Çıldırdı.
Gitmese var ya. Yıkayalım bunu. Hortum bulayım ben. Aa doğru söylüyorsun.
Hortum var mı? Baba dışarıda hortum vardı.
Aynen. Aa hortum var da bunu dışarı nasıl götüreceğiz? Aa Nisa biraz daha dök. Nisa biraz daha dök. Evet yıka şu karton keti. Harikasın Nisa. Polis Nisa süpersin. Yıkayalım şu karton keti. Oh!
Gitti.
Baba gitti.
Gitti.
Baba gitti.
Kayboldu.
Baba kayboldu.
Kayboldu. Gönderdik. Karton keti gönderdik.
Evet baba gönderdik.
Süperdiniz. Süperdin polis Nisa.
Evet.
Suyla gönderdik karton keti.
Evet.
Şekerini alabilirsin. Hangisi senin de? Süper şekerlerinizi verdim.
Yeah.
Karton keti gönderdik ya. Ha süperdiniz. Nisa harikaydın.
Baba kırıldı.
Süperdi. Bir şey olmaz bir şey olmaz. Tamam karton keti gönderdik. Nisa süper fikirdi. Suyla karton keti çıldırttın resmen ya.
Evet.
İyi ki gitti. Evet şekerlerinizi yiyebilirsiniz. Şekerlerinizi alamaz artık. Şekerler size kaldı. Görüşürüz bay bay.
Bye bye.